Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve efdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Suratül Mülki, Mülk suresi Mekkiyetün, Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuştur. Ve hiye selâsûne ayeten. Evet, 30 ayeti kerimeden ibarettir. Mekki'dir, yani Mekke-i Mükerreme döneminde nazil olmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla okumaya başlarım. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ külli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Tebareke daima çok bereket sahibi oldu, yüce oldu. Kim? Ellezî, o Allah, o zat ki
Çamaşırları asana kadar.
onun yönetim tasarrufunda, onun yönetim ve tasarrufundadır.
Baba.
Ne? El mülkü, mülk ve saltanat. Ve huve, ve o Allahu Teala ala külli şeyin, her şey üzerine kadirun, hakkıyla gücü yeten bir kadirdir. Hakkıyla gücü yetendir. O Allah bereketi, hayrı, yüceliği daima çok olmuştur, yücedir. Mülk ve saltanat ancak onun yönetim ve tasarrufundadır. Ve o Allahu Teala Hazretleri her şey hakkıyla gücü yeten bir kadirdir. Müfessirimiz şöyle açıklıyor. Ey yani temeccede, yani tebareke temeccede, yüce oldu. Ve teala yüce oldu, aynı manada övülmeye layık oldu. Kim? Allahu Azimüşşan. Öyle Allah el aliyyu el kebiru. Yüce olan, büyük olan Allahu Azimüşşan bereketleri daim olmuştur, hayrı daim olmuştur. Öyle Allah ki el müfidu, akıtan, bol bol indiren, alel mahlukati, bütün varlıklara, halk etmiş olduğu, yaratmış olduğu bütün varlıklara inam eden, akıtandır. Neyi? Fununel hayrati, her çeşit hayırları indiren, onlara ihsan edendir. El mutasarrifu, tasarruf edendir. Nerede? Fi şuunil ibadi, kullarının işlerinde tasarruf edendir. Keyfe yeşâ'u, nasıl diliyorsa.
Yu'izzu, aziz kılar. Yu'izzu yani yec'alu azizen, aziz kılar, yüceltir. Ve yudillu yec'alu zelilen, zelil kılar. Yani yec'alu men yeşâ'u azizen. Yec'alu kılar men yeşâ'u dilediği kişiyi azizen, aziz kılar. Ve yec'alu kılar men yeşâ'u dilediğini zelilen, zelil kılar. Allahu Teala dilediği kulunu yüceltir, dilediği kulunu alçaltır. Ve yuhyi hayat verir, yaşatır, diriltir. Ve yumitü ve öldürür, yok eder. Ve yughni zengin kılar ve yufkiru fakir kılar. Ve lehu o Allah'a aittir. Sadece Allah'ındır. El kudretü tâmmetü tam kudret. Eksiksiz kudret Allah'a aittir. Ve tasarruful kamilu kamil tasarruf. Tam tasarruf hakkı Allah'ındır. Fi küllil umuri işlerin hepsinde. Sümme bundan sonra da fassale detaylı bir şekilde açıkladı. Teala Allah Teala Hazretleri neyi? Ba'da âthâri kudretihi ve hikmetihi. Kudretinin ve hikmetinin bazı eserlerini açıkladı. Fekale Cenab-ı Rabbil Alemin şöyle buyurdu. O Allahu Teala ellezî öyle yüce bir zattır ki o Allahu Teala halaka yaratmıştır el mevte ölümü vel hayate ve hayatı yaratmıştır. Niçin? Liyebluve imtihan etsin diye. Yani imtihan edenin muamelesine tabi kılsın. İmtihan eden kimse gibi imtihan etsin. Kimi? Küm sizi. Sizleri imtihan etsin. Yani imtihan eden kimsenin imtihan ettiğindeki muamele gibi size muamele etmek için. Ki ey yüküm sizin hanginiz ehsenu daha güzel olacak? Ne cihetinden? Amelen amel cihetinden. Ve huve o Allah, evet ancak o Allah el azizü azizdir. Yani kötü amel işleyenlere azap etme gücüne sahip olan azizdir. Güçlüdür. Asla mağlup olmaz. El gafuru gafurdur. Yani günahları ne kadar çok olsa da kullarının tevbe ettiklerinde kullarını çok çok bağışlayan bir gafurdur Cenab-ı Allah.
Ey yani müfessirimiz şöyle açıklıyor. Huve o Allah subhanehu, noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan o Allah'ımız, ellezî öyle bir Allah ki yuhyi diriltir, hayat verir ve yumitü ve imate yani öldürür, yok eder. Ve kad halaka, halbuki muhakkak şudur ki halaka yaratmıştır o Allah el mevte vel hayat. Ölüm diye bir olgu var, hayat diye de bir olgu var. Hayat var, ölüm var. Hayatı da ölümü de yaratan Allah'tır. Peki bu hayat ve ölümü niye yaratıyor Cenab-ı Hak? Liyahtebira. İmtihan etmek için. Kimleri? El-ibade kulları. Ve yemtahine imtihan etmek, sınavdan geçirmek için. Kimi? Hüm onları. Cenab-ı Allah kullarını sınamak, imtihan etmek için hem ölüm hem hayat diye bir olgu var, bir gerçek var. Yani hayat var, ölüm var. Bunları Cenab-ı Allah yaratmış. Eyyuhum, o kulların hangisi? Etva'u, daha itaatkar olacak. Lillahi Allah'a ve ahsenu daha güzel olacak. Ne cihetinden? Amelen, amel cihetinden. Cenab-ı Hak bakalım kulların hangisi Allah'a daha itaatkar, daha güzel, daha kaliteli amel hangi kul yapacak? Bunu imtihan etmek için ölümü ve hayatı yaratmıştır. Peki Cenab-ı Allah böyle imtihan edecek. Dolayısıyla durum ne olacak imtihandan sonra? Yani Cenab-ı Allah bu imtihanı bitirdikten sonra kulları bir araya getirecek, toplayacak. Feyucazihim, onlara karşılık verecek. Neye karşılık verecek? Ala a'malihim, onların amellerine göre onlara karşılık verecek. La ala ilmihi, kendi ilmine göre değil, bilmesine göre değil, kulların yaptığı amellere göre kullara karşılık verecek. Yani liyebluvekum ne demektir? Müfessirimiz şöyle açıklıyor. Ve ma'na liyebluvekum, yani sizi imtihan etmek için. Cenab-ı Allah zaten biliyor. Ama bilgisine göre bizim mükafatlandırmak veya cezalandırmakta bulunmuyor. Amellere göre. İşte imtihan ediyor Cenab-ı Allah. Cenab-ı Allah imtihan etmeye ihtiyacı yok. Bizi imtihan eden kişinin imtihanı gibi ne yapıyor? Amellerimizi görmek istiyor. Yani liyebluvekum demek yuamile, muamele etsin diye küm size muameletel muhtebiri, imtihan eden kişinin muamelesini size yapmak için, imtihan eden kimsenin davranışıyla size davranmak için böyle hayat ve ölümü yaratıyor. Fe in zira, niye? Allah-u Teala zaten biliyor. Ezeli ilmiyle herkesin muti midir, asi midir bunu biliyor. Ama Aynı imtihan eden kimse nasıl imtihan ettiğinde karşılık sonucu bekliyor. Cenab-ı Allah da kulların amellerini bekliyor ki kullar kendileri görsünler amellerini. İyi mi yapmış, kötü mü yapmış? Fe innallâhe teâlâ, çünkü Allahu Teala alimun, bilendir. Bil muti'i vel asi. İtaat edeni de isyan edeni de Allah bilendir. Ezele. Ezelde bilendir Cenab-ı Allah. Ezelde hepsini biliyor zaten. Ezeli ilmiyle itaat edeni de isyan. Ama imtihan eden kimse imtihan ettiğinde kimin ne puan alacağını bilse de ne yapıyor? Öğretmen öğrencisini tanıyor, biliyor. Ne puan alacağını biliyor ama yine ben kafama göre sana 50 verdim, 60 verdim demiyor. Sen kağıdını doldur, yaz ver diyor. Ben kağıdını okuyayım, ona göre puan vereceğim. İşte bu imtihan eden kimsenin muamelesi gibi Cenab-ı Allah muamele etmek için hayatı ve ölümü yaratıyor. Yoksa herkesin ne yapacağını, isyankar mıdır, itaat, hepsini Cenab-ı Allah bilir. Ayette bir incelik daha var. Ahsenu amela diyor Cenab-ı Allah. Müfessir ona da değiniyor. Lem yekul buyurmadı. Teala, Allah Teala Hazretleri buyurmadı. Ekseru amelen. Ameli daha çok olanı. Tamam. Sizin hanginizin ameli daha çok olacak? Buyurmadı. Ve innema kâle, ancak Cenab-ı Allah buyurdu ki ahsenu amela. Daha güzel amel sahibi kimdir? Onu ortaya çıkarmak için. Liennehu, çünkü la ibrete, itibar yoktur, bil kesreti, çokluğa itibar yoktur. Maal kubuhi, çirkin olmakla beraber çokluğa, çok ama çirkin, itibar yoktur. Fela budde, muhakkak gereklidir. En yekûne olması el amelu, amelin halisan li vecihillahi, Allah'ın rızasına uygun. Yani Allah'ın rızasını hedefleyen amel olması. Çok amel var ama riya karışmış. Makbul değil. Evet, Allah'ın rızasına halis amel olması gerekir. Ala tarikati Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'ın da yöntemi üzerine. Resulullah'ın da yöntemi budur. Resulullah Efendimiz az olsun, öz olsun ama Allah için olsun, güzel olsun. Hatta dolayısıyla yani Resulullah'ın da yöntemi üzerine amelin halis olması gerekiyor ki hatta yekûne, ta ki olsun o amel hasenen makbulen indallah. Allah katında güzel ve kabul olunmuş bir amel olsun.
Vel mevtü ölüm leyse değildir fenaen, yok oluş değildir bil külliyeti, tamamen bir yok oluş değildir. Peki nedir ölüm? İnnemâ huve ancak ölüm intikalun bir geçiştir. Min darin ila darin. Bir yurttan başka bir yurda geçiştir. Dünyadan dar-ı fenadan dar-ı bekaya geçmedir. Ve lihâda bundan dolayı da sebete sabit olmuştur fis sahihi. Yani fil hadis, fil hadisi sahih. Sahih hadiste sabittir ki ennel meyyite ölü yera görür ve yuhissu hisseder. Ruhu ölmüyor, bedeni ölüyor. Görür ve hisseder. Ve yesma'u ve duyar. Kema nitekim fi sahihil Buhari'yi İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde varid olmuş. İnne ahadekum sizden biriniz İzâ vuda'a bırakıldığı zaman, konulduğu zaman fi kabrihi kabrine konulduğu zaman ve tevella anhu ondan iraz edip sırtını çevirip gittiğinde ashabuhu arkadaşları sırtını dönüp gittiğinde ve innehu halbuki o ölü kabre konulan kişi leyesme'u elbette duyar. Neyi duyar? Elbette duyar. Neyi duyar? Efendim qar'a ni'alihim arkadaşlarının ayakkabılarının papuçlarının sesini duyar. Yani onlar ayrılıp gidiyorlar. Onu duyar. El hadise ikra el hadise hadis-i şerifi oku. İmam Buhari'nin sahihinde var. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem yine Peygamberimiz buyurdu. An ehlil kalib kuyu ehli hakkında o Bedir'de öldürülen Mekke müşrikleri kuyuya atıldılar. O kuyu ehliyle ilgili Peygamber aleyhisselam buyurdu ki vellezî nefsi biyedihi şu Muhammed'in canı kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki ma entüm ey ashabım siz değilsiniz bi esma'a daha iyi duyan değilsiniz lima ekulu lima o şey ki ekulu ben diyorum. Benim şu söylediğim sözleri siz daha iyi duyan kimseler değilsiniz. Minhum onlardan. O Bedir kuyularına atılmış olan Mekke müşriklerinden daha iyi duymuyorsun. Onlar beni duyuyorlar. Lakinnehum fakat onlar la yucibune cevap veremezler. Cevap veremiyorlar ama benim onlara söylediklerimi ne yapıyorlar? Hepsini duyuyorlar. Demek ki ölüm yok oluş değildir. Rava rivayet ettiği bu hadis-i şerifi El Buhariyyü İmam Buhari Hazretleri bu hadis-i şerifi rivayet etti. Cenab-ı Hak kendini tanıtmaya devam ediyor. Ellezî yine Allah öyle bir zattır ki Halaka yaratmıştır. Neyi yaratmıştır? Seb'a semavatin. 7 kat gökleri yaratmıştır. Ne şekilde o gökler? Öyle gökler ki tıbakan, tabakalar. Yani tıbakan tabakalara sahip. Burada tabii bir muzaf takdir ediyoruz. Zate tıbakin yani. O 7 kat gök ki öyle bir 7 kat gök ki o zate tıbakin, tabakalar sahibi yani. Tabaka tabaka, katman katman yani. 7 kat göğü Cenab-ı Allah evet yaratmıştır. Yani burada muzaf takdir edersek zate tıbakin olur. Sıfat yaparız o zaman. Zate tıbakin, tabakalara sahip olan 7 kat göğü Cenab-ı Allah yaratmış. Veyahut da bunu hal de yapabiliriz. Tıbakan kelimesini hal yaparız. O zaman da ne olur? Tabakalar halinde. Tamam mı? Tabakalar halinde. Yani birbiri üzerine kurulmuş tabakalar halinde 7 kat gökleri yaratan zattır Cenab-ı Allah. Ma tera, ey insan, ey muhatap, göremezsin. Fi halqir rahmani, o Rahman olan Allah'ın yaratışında göremezsin. Ne göremezsin? Min tefavutin. Min zaittir. Hiçbir münasebetsizlik, hiçbir uyumsuzluk, hiçbir eksiklik, bozukluk göremezsin. Ferci', haydi bakalım. Çevir. Neyi? El basara, o gözünü göğe doğru bir çevir bakalım. Hel tera, görebilecek misin? Yani bak bakalım sen. Görebilecek misin? Min futurin. Herhangi bir çatlak görebilecek misin? Bak bakalım. Bak o gökte bir çatlak, bir gedik görebilir misin? Göremezsin. Evet. Bir sonraki ayeti de okuyalım. Orayla zaten bitiririz. Sümmerci', sonra tekrar çevir. Sümmerci', sonra tekrar çevir bakalım. Göğe doğru tekrar el basara. O gözünü tekrar göğe doğru çevir. Kerrateyn, iki defa. Yani defalarca gözünü çevir, çevir, bak. Göğe doğru bak. Yenkalip, dönsün ileyke sana el basarı, o gözün sana dönsün bakalım. Nasıl dönsün? Hasien, uzak kalıcı olarak. Yani aradığını bulmaktan mahrum ve uzak kalmış olarak dönsün. Ve huve, ve o halbuki o senin gözün, basarın hasirun, çok yorulmuş, mutaab yani.
Tamam. Sonra gözünü bir defa daha, bir defa daha, iki defa daha fazla göğe çevir. Neticede o gözün ard arda baktığı halde aradığı eksiği, çatlağı bulamadığından dolayı mahrum ve uzak kalmış, aradığını bulmaktan uzak kalmış bir halde üstelik o gözün çok yorgun olarak sana geri dönsün. Müfessirimiz ayetleri şöyle açıklıyor. Ey yani halaka yarattı Cenab-ı Hak. Seb'a semavatin yedi kat göğü yarattı. Tıbakan yani tabakalar. Yani tabakaten ba'de tabakatin. Tabakadan sonra bir tabaka. Tabakalar halinde yarattı. Semaen fevka semain. Göğün üstünde bir gök. Birinci kat sema, ikinci kat sema, üçüncü kat, dördüncü kat, beşinci kat, altıncı kat, yedinci kat sema olarak böyle göğün üstünde gök, göğün üstünde gök, tabakadan sonra bir tabaka olarak yedi katmanlı, efendim yedi tabakalı göğü Cenab-ı Allah yarattı. Kaimeten, ne oldu halde o gökleri yaratıyor? Kaimeten, onlar kaim. Bi kudretihi, Allah'ın kudretiyle kaim olarak ayakta duruyorlar Allah'ın kudretiyle. Bila amedin, hiçbir direği olmaksızın. Veleste, sen olmadın, tera, görür olmadın, eyyühen naziru, ey bakan kişi sen göremezsin, göremedin, göremeyeceksin. Fi halkir rahmani, Rahman'ın yaratışında, öyle yaratışı ki el bedi'i, o eşsiz yaratışında, Cenab-ı Allah'ın yaratmasında göremezsin. Halelen, bir fesat göremezsin, bir bozukluk göremezsin. Ve la tenakudan, bir çelişki, bir bozukluk. Ve la ızdıraben, bir ızdırap, bir çalkantı göremezsin. Ve la tenafüren, bir uyumsuzluk, nefret, uyumsuzluk, münasebetsizlik göremezsin. Bel, bilakis el küllü, bütün yaratılan varlıklar, bütün gökler fi gayetil ibda'i vel kemali. Kemalin ve eşsizliğin zirvesinde, en üst mertebesinde, en güzel, mutkan bir şekilde hepsi yaratılmıştır. Fekerrir, tekrar tekrar çevir. Neyi? En nazara, bakışını. Nereye? Fis semavati, göklere. Göklere bakışını yoğunlaştır. Ve reddithu, onu tekrar tekrar çevir. O bakışını müteemmilen, Efendim arayıcı olduğun halde, umucu olduğun halde neyi? Azamete halikiha. Halikinin, o gökleri yaratan Allah'ın yüceliğini umucu olarak gözünü çevir. Bir bak bakalım. Hel tera fiha, o göklerde görecek misin? Min şukukin, yarık görecek misin? Ev sudu'in, bir çatlak görebilecek misin? Bak bakalım bir çatlak var mı? Bir yarık var mı? Sümmerci'il basara kerrateyni yenkalib ileykel basaru hasiyen ve huve hasir. Ey sümme reddit, tekrar çevir. En nazara, bakışını, ileyha, o göklere bakışını, merraten ba'de merratin, bir kereden sonra bir kere, bir kereden sonra bir kere daha. Ve enzur, bak, bi'aynil i'tibari, ibret gözüyle bak, ibret almak nazarıyla bak ki fi halqi hâzihi semavatil bedi'ati, şu eşsiz göklerin yaratılışında efendim görebilecek misin? Yani bunları bir incele, bir akıl yürüt, yani bir ibret nazarıyla bak ki bu göklerin, eşsiz göklerin yaratılışında bir nazar, bir akıl yürüt, yani ibret nazarıyla bunları bir incele. Yerci' dönsün, ileyke sana, tarfuke, senin o tarfın, gözün, o bakışın sana dönsün. Haşi'an zelilen, zelil, haşi, yani gözü ne yapmış? Horlanmış, hakir olmuş, inmiş, yorgun, düşmüş. Lem yere, göremedi. Şeyen, bir şey görememiş. Minel aybi, kusurdan, evil heleli, bir bozukluktan bir şey görememiş olarak böyle mahzun, zelil bir şekilde senin gözün dönsün, dönecek. Ve huve, o göz, müt'abun, yorulmuş, kelilun, o da yorgun manasına. Yani zelil olmuş yani. Yorgun olmuş, bitkin, bitkin, kelilun bitkin. Bitkin bir halde, yorgun bir halde gözün yorulur yani. Tabi ayette kerrateyn diyor. İki defa bak. Yani üç defa baksan bir eksik görürsün manasını değil. Ne kadar bakarsan bak demektir. Vel muradu, kastedilen bil kerrateyni, ayette kerrateyni kastedilen nedir? Et tekfir yani çokluktur yani. Ne kadar bakarsan bak gökte bir şukuk, bir sudu, bir çatlak, bir yarık, bir halel, bir fesat, bir bozukluk göremezsin. Ey merraten ba'de merratin. Bir kereden sonra bir kere, bir kereden sonra bir kere, bir defadan sonra bir defa. Ne kadar bakarsan bak gökte o göğün eşsiz yaratılışında hiçbir kusuru, fesadı asla göremezsin.
Ve nazratü bakış ila hadel kevnil acibi, şu acayip kainata bakış, öyle bir kainat ki erra'i eşsiz, en son kemalde, yani kemalin zirvesinde olan şu acayip kainatı inceleme tu'ti verir el insane insana sureten, bir suret, bir tablo sunar yani. Bir tablo arz eder, insana verir. Neyden olan bir tabloyu veriyor? An azameti halikiha ve mübdi'iha. O gökleri yaratan, eşsiz, yoktan o gökleri var eden Allah'ın azametinden bir tablo ne yapar? Bir sureti gözler önüne serer. Evet. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.